Merhaba, hayallerinize ulaşmak için artık çok büyük riskler almanız gerekmiyor. Sadece 20 dolar yeterli desem ne dersiniz? Bugün 20 dolar az para mı diye düşünenleriniz olabilir tabi ama risk almadan kazanç olmayacağını da hepimiz biliyoruz. Önemli olan minimum riskle maksimum kazancı nasıl elde edeceğinizi bilmek. Artık bu fırsatı sunan mükemmel bir sistem var. Dari Poluchay, Rusya'da doğmuş bir yardımlaşma platformu. Bu platform, Telegram botu aracılığıyla kişilerin birbirlerine destek olması için kurulmuş. Botumuzun tek görevi var. Sizleri algoritma düzeninde ve kurallar çerçevesinde sıraya koymak. Dari Poluchay bir şirket değildir. Bir yatırım aracı da değildir. Komisyon, referans geliri gibi riskli sistemlerin özelliklerini barındırmaz. Aracı bir kurum, kişi ya da kişiler yoktur. Arkadaşların hediye alışverişinde bulunduğu, herkesin kesinlikle aynı geliri elde ettiği, en alttaki kişiler ile en üstteki kişilerin aynı kazancı sağladığı haksızlığa mahal vermeyen mükemmel düşünülmüş bir sistemdir. Dolayısıyla piramit ya da saadet zinciri değildir. Böyle olduğunu düşünüyorsanız, videonun sonunu beklemenize hiç gerek yok. Vaktinizi boşa harcamayın. Malum hayatımızın en kıymetli unsuru zaman. Botumuzda bu şekilde sembolik tahtalar bulunur. Dış kısımlarda bulunan 8 gri alanda hediye verenler, yeşil ve sarı alanlarda hediye verme görevini tamamlamış. Hediye almak için sıraya girmiş kişiler, kırmızı alanda hediye alan kişi vardır. Hediye alan olabilmek için sisteme en az sizin gibi bu gelire ihtiyacı olan bir arkadaşınızı davet etmeniz gerekir. Bu sayının fazla olması avantaj kazandıracaktır. Toplamda 6 statüde pano vardır. Birbirinin aynısı olan bu tahtalarda verilen hediyeler ve alınan hediyeler artarak çoğalır. Başlangıç yani tahtasında ilk kayıt olduğunuz an itibariyle dışta kalan 8 gri bölgeden bir tanesinde yerinizi alırsınız. Bu tahtada 20 dolar hediye verir, sıra geldiğinde 160 dolar hediye alır. Tahtadan çıkarsınız. Bu 160 doların 60 dolarını bir sonraki bronz tahtaya hediye olarak verir. 480 dolar hediye alarak çıkarsınız. Burada önemli detay, bitirdiğiniz tahtayı mutlaka tekrar etmeniz gereklidir. Bronz tahtadan hediye olarak aldığınız 480 doların 180 dolarını gümüş tahtaya hediye olarak verirsiniz ve sıra geldiğinde 1440 dolar hediye alıp çıkarsınız. Gümüş tahtanız aktif olduğunda geride kalan bitmiş tahtalarınızı tekrar aktif etmeniz gerekir. Gümüş tahtadan hediye olarak aldığınız 1440 doların 500 dolarını altın tahtaya hediye olarak verirsiniz ve sıra geldiğinde 4000 dolar hediye alıp çıkarsınız. Altın tahtanız aktif olduğunda geride kalan bitmiş tahtalarınızı tekrar aktif etmeniz gerekir. Altın tahtadan hediye olarak aldığınız 4000 doların 1500 dolarını platin tahtaya hediye olarak verirsiniz ve sıra geldiğinde 12.000 dolar hediye alıp çıkarsınız. Platin tahtanız aktif olduğunda geride kalan bitmiş tahtalarınızı tekrar aktif etmeniz gerekir. Platin tahtadan hediye olarak aldığınız 12.000 doların 5.000 dolarını elmas tahtaya hediye olarak verirsiniz ve sıra geldiğinde 40.000 dolar hediye alıp çıkarsınız. Elmas tahtanız aktif olduğunda Geride kalan bitmiş tahtalarınızı tekrar aktif etmeniz gerekir. 6 statüdeki bu tahtalarda, geçtiğiniz her tahtada altta kalan bitmiş tahtalarınızı sonsuz bir şekilde tekrar edersiniz. Bu döngü sayesinde kazancınız çok daha büyük olacaktır. Dari poluchay minimum risk ile hayallerinize kavuşma imkanı veriyor. Sevdiğiniz ve kazanmasını istediğiniz arkadaşlarınızı davet ederek hem kazanacak hem de kazandıracaksınız. Bu video kurucu lider tarafından hazırlanmıştır. Aşağıdaki linkinden iletişime geçebilir ve kayıt olabilirsiniz.